Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta takipçilerime sürpriz yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda grup sayfamdayım. Gördüğünüz gibi grubuma girmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz ve beni profilimden followlamayı unutmuyorsunuz. Evet, şimdi şöyle bir takipçilerime bakalım. Acaba hangisinin oyununa join olsam? Şöyle bir gidelim bakalım. Robux olmayan bir kardeşimi seçmek istiyorum. Galiba şu kardeşimin Robux'u yok. Evet, İbrahim Pro. Bu kardeşimize bir bakalım. Evet, bunun galiba Robux'u yok. Tamamdır, bu arkadaşımıza bir join alalım. Bakalım bu ne oynuyor? Brookhaven oynuyormuş. Bir RP oyunuymuş. Tamamdır. Oyununa girelim bakalım. Umarım oyunda kendisiyle karşılaşabilirim. Bu arada çocuğun oynadığı oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Umarım fail olmam. Oyun hakkında pek bir bilgim yok şu anki girdiğim oyun hakkında. Acaba nasıl bir oyun? Aa, direkt girdim. Aa, bunu daha önce oynamıştım, hatırladım. Başka bir takipçim de bunu oynuyordu. Evet, tamamdır. Şuradan play diyelim bakalım. Evet, girdik şu anda oyuna. Bu oyun baya karışık. Acaba çocuk nerede? Tamamdır, neyse, her şeyden önce chat'e bir SA yazalım. Elbet bizi görürler abi. Aa, oyunda at varmış arkadaşlar. Bayağı iyi. Dur, ben ata binemiyor muyum? Yeah, I gotta take my horse to the old town road. <laughs> Atım oldu arkadaşlar, çok iyi. Evet, İbrahim galiba beni tanıyamadı profil kullanıcı adımdan. O zaman bir çocuğu bulup bir yanına gideyim bakalım. Acaba çocuk nerede? Evet, atımla gidiyorum arkadaşlar, hadi bakalım. Tamamdır, adını Roç koydum. Ne renk olsun? Beyaz renk olsun, tamamdır. Adı, ha tamam, adı gözüküyor, güzel. <laughs> Atın zıplaması çok iyi bu arada ya. Daha her şeyden önce acaba bu çocuk nerede? Ben bu oyunu bilmiyorum ki abi. Ortalıkta geziyorum. Evet, çocuğa özelden ne haber yazdım, bulamadım çünkü yapacak bir şeyim yoktu. Aha dur, buradan müzik sesi geliyor. Selamun aleyküm, okula atla girdim. Dıgıdık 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 dıgıdık, selamun aleyküm. Ben atımı okula yazdırmak istiyorum da. Oha, gitar var, gitar var, gitar var. Dur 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 dur, gitar var. Aa, çok iyi. Oha, çok iyi. Arkadaşlar oyunda gitar var, işte bu. Atın üstünde gitar çalabiliyor muyum? Oo, işte tam bir kovboy oldum. Lanet olsun adamım. Dur dur dur, ben akustik gitar alacağım. Elektro gitar yakışmaz buna, dur. Dur inelim abi. Şuradan bir ben akustik gitar alayım. Ben en son takipçime sürpriz yapmıyor muydum? Neyse tamam, devam edeceğim ona, sıkıntı yok. Asi bir kovboy olarak devam etmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Çıkart abi akustiği. Çal. Çalamıyor muyuz? Tamamdır. Evet, şimdi gerçekten asi bir kovboy olduk arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi çocuğu bulmam gerekiyor abi. Nerede çocuk acaba? Bu mu lan? Ha tamamdır, buldum çocuğu. Samet abi diyor. Ha buldum be. <laughs> Tamamdır, ne haber yazayım. <laughs> Tanıdı beni, güzel. <laughs> Tamamdır, çocuğu bulduk. İyilik diyor. <laughs> Nasıl gidiyor böyle kanka gibi sohbet edeyim biraz. Sevinsin çocuk. <laughs> İşte bu. Tamamdır, çocuğu bulduk abi. Sıkıntı yok. Tamamdır, buldum çocuğu. Samet abi oha diyor. <laughs> Neyse, Roach'tan inelim arkadaşlar. Tamamdır, Roach kalsın burada. Roach, seni seviyorum atım. Canım atım benim. Evet, şöyle bir asker selamı çakalım takipçimize. Hop, selamun aleyküm. <laughs> Sana hediye vereceğim diyeyim de sevinsin çocuk. <laughs> Evet, Robux ister misin diyorum. Umarım mutlu olur çocuk ya. <laughs> <laughs> Evet abi seni seviyorum abi dedi. <laughs> Ben de seni seviyorum canım benim. Çok teşekkür ederim. O zaman ben hemen bu takipçimin Robux'unu atıp geliyorum arkadaşlar. Attım Robux'unu, güle güle harca dedim arkadaşlar. Hatta şöyle isterse kıyafetlerimi de alabilir, kıyafetlerimi de alabilirsin diyeyim. Kıyafetlerimi de istersen alabilirsin dedim. Tamamdır. <laughs> Yazık lan, şu çocuğa da atayım, dur. Bu çocuk grubumda mı? Grubuma gir de, grubuma gir atayım diyeyim bari. Tamamdır, grubuma gir sana da vereyim dedim. Bu çocuğa da atacağım abi. Tamamdır, o çocuk grubuma girerken ben biraz asi cowboy şeklinde takılacağım. <laughs> Samet abi çok teşekkür ederim, her videonu izliyorum abi dedi. Rica ederim canım, ne demek. Umarım bu videoyu sen de izlersin. Evet arkadaşlar, ben Asi Cowboy Samet Karataş ve bu da atım Roach. Şimdi gidip başka takipçilerimi güldürme zamanı. Bu diyarlardan gidiyorum. Evet tekrardan grup ekranına geldik. Şimdi buradan başka bir takipçi seçeceğim. Şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım. Direkt gözüme bu çocuk çarptı. Bu çocuğa bakacağım. Bakayım neymiş adı? Komedi 4357. Ne oynuyor bu çocuk? Bakayım ne oynuyor? Banana Eats. Muz yeme oyunu mu? Öyle bir oyun mu var lan? Bir gireyim bakayım. Muz yeme oyunu diye bir oyun varmış. Bir bakalım. Evet şöyle bir girelim bakalım server'a. Aa, Banana Eats. Evet bu ne abi? Tamamdır, şöyle alalım. Tamamdır, oyun bana altın verdi şu anda. Bu nasıl bir oyun acaba? Öncelikli olarak benim çocuğum... Bunlar ne lan? Bunlar video mu çekiyor acaba? <laughs> Böyle yan yana dizilmişler, şaşırdım birden. Ne yapıyoruz burada? Ben çocuğun profilini bilmiyorum. Bir dakika, tanıyabilirim belki. Aa çocuk bu işte. Ne yapıyorsun? Çocuğum sen ne yapıyorsun? İşte alo benim ben. <laughs> Pişt, ne zıplıyorsun dedim çocuğa. Aha Banana Eats. Bu korku oyunu falan mı lan? Ben hiçbir fikrim yok şu an. Nasıl oynanıyor? Oha bu korku oyunuymuş. Bu çocuk hiç konuşmuyor bu arada. Aa çocuk oyundan çıktı. Abi ciddi misin ya? Çocuk oyundan çıktı arkadaşlar. Bu arada bu sanırsam korku oyunu. Ne yapacağım burada? Lan bu muz geliyor. Muz geliyor. Lan ben bunu böyle bir oyunu... <gasps> Lan muz bizi yiyor. Oha bu nasıl bir oyun? Bu oyunu çekeceğim. Bu çok güzel, çok güzele benziyor. Bilmiyorum, konuşamıyorum şu an. Neyse o zaman ben başka bir takipçiye gireyim çünkü çocuk oyundan çıktı maalesef ya. Yazık oldu. Evet şöyle bir bakalım başka bir takipçiye. Bakalım bakalım bakalım. Şu çocuğa zaten verdim. Şöyle biraz derinlere gidelim değil mi? Şöyle iyice derinlere gidelim. Pro Uğur YT. Evet. Bakalım bu Pro Uğur'a bir bakalım ne oynuyormuş. Bakalım neymiş? Plane Crazy uçak yapma oyunu oynuyormuş, tamamdır. Bir de noob kafa yapmış karakterini ya. Yerim lan seni. <laughs> Tamamdır. Çocuğun kanalına, pardon kanalına diyorum. Oyununa bir girelim bakalım. Acaba tepkisi ne olacak? Evet şu anda oyuna girdim. Buraları skipleyeceğim abi. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Gemi yapma oyununun uçak versiyonu, isterseniz bunu da daha sonra çekebilirim. Evet. Acaba çocuk nerede? Tamam. Samet Reis 34. Aa Memati var lan. <laughs> Memati var oyunda. Neyse tamam, Memati'yi de geç. Aha dur, gördüm. Gördüm. Çocuk orada, çocuk orada. Tamam bir gidelim bakalım.
Çocuğun üssü burası arkadaşlar. Hemen çocuğun base'ine gideceğim şimdi. Bu arada bu oyun da çok güzel arkadaşlar. Uçak yapıyorsunuz, böyle diğer diğer geziyorsunuz. Bayağı güzel bir oyun. İsterseniz bu oyunu da çekebilirim. Öncelikle chat'e bir SA yazalım arkadaşlar. Çocuk en azından bizi görsün abi. Tamamdır, SA. Evet, çocuk şu anda içeride abi. Gördüm. SA. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tanıyacak mı? Bir bekleyeceğim şöyle. Abi! <laughs> Tamamdır, tanıdı, çok güzel. Çok sevindim tanımasına. <laughs> Evet, bir naber diye bir sohbete girelim bakalım. <laughs> Abi foto, tamam, bir foto alsın benimle. <laughs> Gel çek bakalım. Dur dur bekle, tam kameraya poz verelim. Ne tarafta kamerada? Tamam. Hadi çek, hadi çek fotoğraf hadi. Hatta şöyle yapalım. Tamamdır. Hatta ben de şöyle SS alayım. Bunu belki videonun fotoğrafı yaparım, belli olmaz. Evet, iyiyim senden dedi. Ben de teşekkür ederim dedim. Fotoğrafını çeksin çocuk. Daha sonra kendisine hediyesini vereyim. <laughs> Seni çok seviyorum diyor. Ben de seni seviyorum. Umarım bu videoyu izlersin. Güzel takipçim benim Uğur'cum. <laughs> Tamamdır. Şimdi hediyemizi verelim. Sana bir hediye vermek istiyorum diyeceğim. Evet, sana bir hediye vermek istiyorum dedim. Bakalım çocuğun tepkisi ne olacak? <laughs> Verebilirsin abi dedi. Tamam, o zaman hemen çocuğun Robux'unu atıp geliyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, Robux'unu attım şu anda. Yazalım hatta kendisine. Robux attım, güle güle harca dedim. Umarım mutlu olur arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Videoda olduğunu da söyleyeyim, belki izler. Bu arada videodasın diyeyim. Hatta şöyle söyleyeyim, hangi saatte yayınlanacağını da söyleyeyim. 17.00'da kanalda izlersin bugün dedim. Umarım mutlu edebilmişimdir sizlere. Sizler de eğer bu şekilde sizlere de sürpriz yapmamı isterseniz şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Beni Roblox'tan followlayacaksınız profilimden arkadaşlar ve aynı zamanda Roblox grubuma girmeniz gerekiyor. O şekilde ben de sizlere join olabilirim. Çok teşekkür ederim abi diyor. Rica ederim canım benim. Umarım bu videoyu izlersin. Güle güle harca, ne diyeyim. <laughs> Evet, şöyle bir bakalım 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 başka kimler var, kimler var bakalım. Oyun lordu, bunun bayağı Robux'u var. O yüzden Robux olmayan daha masum bir takipçime gitmek istiyorum. Pro oyuncu diye bir çocuk buldum şu anda. Bakayım bunun kıyafetleri var mı? Evet, bunun kıyafetleri var. Bunda komando kıyafetleri var ama kıyafetleri bana ait değil. Ama sonuç olarak Robux olduğu için başka bir takipçiye geçiyorum. Evet, başka bir çocuk buldum. Ne bu? Mustafa oyunda XT yazmış. Ne oynuyor? Tower of Hell oynuyor. Sevdim. Girelim bakalım. O zaman buna da bir hediyesini verelim bakalım arkadaşlar. Evet, şu anda Tower of Hell'e girdik. Hadi bakalım. Acaba çocuk nerede? Aha, burada. Selamünaleyküm. Ana, çocuk direkt karşıma çıktı. Evet, çocuğa direkt selam yazdım. Evet, bakalım beni görecek mi? Umarım AFK değildir. Lütfen AFK olmasın abi, lütfen. Abi lütfen AFK olmaya. Hediye vereceğim sana lütfen. Sanırsam AFK arkadaşlar ya. Hayır ama lütfen AFK olmaya. Arkadaşlar o zaman bu çocuk gelene kadar ben bekleyeceğim. Ha, bu arada diğer takipçim geldi. <laughs> Kıyafetlerimi almış, bari hayırlı olsun diyeyim çocuğa. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu çocuk AFK. Şöyle yapalım. Ben bu çocuk oyuna girince Robux'unu vereyim. Hiç oyuna girmese bile ben gruptan zaten bu çocuğa 10 Robux'unu atacağım. Herhalde beni videoda görür. Yapacak bir şey yok. Çocuk AFK çıktı. Yani ben buradan videoyu kesip başka takipçiye de geçebilirdim ama sonuçta bu çocuğu seçtim ve üzülmesini istemiyorum. O yüzden kendisi bir şey yazmasa bile, beni görmese bile ben Robux'unu vermek istiyorum. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Derken çocuk çıktı, o çocuğu unutmadım. Robux'unu vereceğim. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.